Yani böyle öğretmen bize bir şey, mesela Yaşar Kemal'le ilgili böyle bir drama yapın diyor. Biz konuşuyoruz, anlaşıyoruz ve drama yapıyoruz.
Bunları al benden ya.
Sağ.
Birbirinizin de yüzünü kapamayın. Yüzlerinizi kapatmayın. Birbirinizin yüzünü de...
Buraya bakar mısın?
İnsanın yüreği
Geliyor. Devam.
Bir zamanlar Anadolu'nun bereketli topraklarında küçük kök sallayan bir erkek olmuş ve demiş ki toplanmış.
Evet, ha istediğin bir hayvan olabilirsin. Olduğun
Doğuşuna benzer.
Sen de ben evde unuttum. Sen de
Doğa bizim evimiz değil, kalbimizdir.
Dostluklar sevgiyle büyür. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel şiir barıştır.
Bizim güçlümüz de zayıfımız da halktır.
Gökyüzü hiç kimseyi ayırmaz.
Rüzgarın yönünü bile bilmeden
Minik Arkeologlar İş Başında projesinin son gününe gelmiş bulunmaktayız. Bugün aynı zamanda geri dönüşüm atölyesi ile beraber bir etkileşim oluşturacağız. Burada çocuklara unutulmuş eski çocuk oyunlarını oynatacağız hep beraber. Aynı zamanda Osmangazi Belediye'mizin Macera Parkı'ndayız şu anda. Macera Parkı'nı çocuklarımıza gezdireceğiz. Burayı da çocuklara ve velilere tanıtacağız. Amacımız yine çocukların Bursa'mızın bu tarz yerlerini, belediyemizin oluşturmuş olduğu bu tarz yerleri tanıtmak. Bugün aynı zamanda bir sertifika törenimiz olacak. Hem geri dönüşüm atölyemizde hem de Minik Arkeologlar İş Başında projemizdeki atölyemizde tüm katılımcı çocuklara bir sertifika vereceğiz. Çocuklarımız bu atölyede tarihi mirasına sahip çıkmayı öğrendi. Geçmiş dönemdeki uygarlıkların eserlerini nasıl günümüze bıraktığını, bunların nasıl korunduğunu, arkeologların bunları nasıl çıkarttığını çocuklarımız öğrendi. Bunun yanında biz de etkileşimi arttırmak adına müzeleri de gezdirdik. Örnek veriyorum, Bursa Arkeoloji Müzesi'ni de çocuklarımıza gezdirdik. Bursa Kent Müzesi'ni gezdirdik. Bu tarz müze gezi etkinliklerimizle beraber de çocuklar yapmış olduğumuz bu etkinliği pekiştirdiler.
Yaşar Kemal'in izinde 6 atölye yaptık ve atölyelerimizin sonunda bugün de kutlama programındayız. Aynı zamanda sertifika vereceğiz çocuklarımıza. Küçük gösteriler hazırladık. Doğaçlama gösteriler, tamamen çok fazla hazırlanılmamış içerikler. Sadece böyle yapsak mı diye çocuklarla birlikte ilerlediğimiz bir süreçti. Çünkü çocukların olduğu yerde mükemmelliğe gerek yok ve doğallığa gerek var bence. Bolca oyun oynadılar, bolca doğaçlama yaptılar, bolca içerik ürettiler aslında kendileri. Masallar yazdılar, hikayeler yazdılar. Çokça Yaratıcılıklarını geliştirdiler. Farklı farklı tekniklerden yararlandık. Yaratıcı dramadan, çocuk yogasından, mindfulness'tan, duyu bütünlemeden fazlaca çocuk odağında bir süreç geçirdik. Keyifli zamanlar oldu. Yaklaşık başından itibaren hemen hemen 40 çocuğa temas ettik. Bugün maalesef 24'ü burada. Minik arkeologlarla birlikte 35'e yakın çocuğumuz var. Beren. Beren. Masal Su. Anlaşalım.
Tebrik ediyorum.